Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Eren?
Bu ne? Ne ismi?
Ama bu oyunu ismini de bilmiyoruz. Neyse. Bunu daha önce de çekmiştik ama ikinci bölüm, üçüncü bölümde
İkinci bölümünü attık mı?
atmadık.
He, ikinci bölümünü atacağız. Bugün. Bunu da yarın atacağız.
Ne yapacağız?
Bence şimdi atabiliriz ama.
Ben oynayacağım ilk önce. Hadi bas gaza.
Ne biçim oynuyorsun? Hadi git.
Hadi.
Yusuf noob gibi oynamayı kes. Ne biçim oyuncusun be?
Lan ne yapıyorsun lan?
Noob gibi oynuyorsun.
Lan ne yapıyorsunuz? Bas gaza.
Bir kere bile kutuda araba çıkmamızı istemedi.
Lan nasıl bana? Lan ne oldu? Haydi be.
Oo, tüm engelleri geçtin Yusuf. Aa, bunları geçmek sıkıntı.
Ay, sıkıntı. Ya hadi. Bas gaza.
Sonuncu oldun.
İkincilikteyiz.
İkinci.
Oh be.
Kayıp kutu gelecek mi? 125 TL'miz. Oo, boya.
Boyayı izleyelim.
Hadi 75'e verelim şunu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, arabamızda kırmızı verdim.
Ver.
Ha.
Ne oldu? Dondu da. Heh.
Oynamayacaktık. Kim oynuyor Emre abi?
Evet.
Ne oldu? Ha, reklam oldu.
Lan nasıl reklam buldu? Bu ne be?
Dur biz durduralım.
Atladık. Bu nedir be?
Sen bastın. Durdurmamıza gerek kalmamış.
Hadi bas gaza. Hep sana hep bunlardan çıkıyor.
Ben de <laughs> bunlardan hiç şey yapamıyorum ki. Hep onlardan korkuyorum ben.
Birincisin.
Arkadaşlar bak arabamıza. Yükselttik arabamızı değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Artık eskisi gibi araba kalmadı artık. Birinciliğe gidiyorum.
Hadi.
Geçmesinler ki beni geçmesinler.
Bu parkur çok uzun, çok uzun.
Geçemezler. Hayır, hepsi aynı olsun lütfen.
Oy!
Birisini geçti.
Allah ne yapıyorum ben?
Hadi. Bas gaza olmayın.
Ay ben burada yanıyorum be.
Ben onları geçiyorum. Onlar çok basittirler.
Bunlar çok zor.
Çok basit.
Allah Allah hemen geçtim onları.
Üçüncüsün.
Üçüncüsün. Emre
Dur belki kutu gelir.
kutu gelmedi. Yüksel.
Hı.
Yükseltelim.
Sen
85.
80.
Ya parkur değişmiş. Şundan bir şey var mı? Bir davalık.
Aa, onlar paradır para para.
Ne değil?
Yemek sepeti mi?
Burada.
Ne bastı lan?
Ben nereden alayım? Hadi. Tamam, açtık videoyu.
Hadi.
Heh.
Oo.
Bana bir şey oldu.
Dikkat et burada. Ama ben orada hiç geçemiyorum ki.
Bak.
Evet. Aa, benim en iyi düşmanlarım çıktı.
Oo, ayak sıyıldın.
Evet öyle az kalsın ölüyordum. Ay bunlar çok tehlikeli.
Hayır, çok basit. Ben hemen geçtim.
Ama çok güzel bir parkur çıkmış bize.
Birincisi neden? Ben çok basit bir parkur.
Sanırım Erra Pro oynuyor. Aa!
Lan.
Nasıl?
Ama o da düştü.
Aa!
Lan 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 lan.
Aa, ne yapıyorsun Eren?
O da doldu ya.
Ya birinciydim. Ondan yüzünden.
Ve dur belki karşımıza kutu gelir.
He, onlar yüzünden.
Hadi.
60 TL verdi. Aa, kutu.
Kutu. Çek çek.
Açtık. Aga be.
Bunu açıyoruz.
İzleyip geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar tekerleği bulduk.
Hadi hadi.
Yükselt yükselt.
Ay yükseltmeden.
Ya.
Sus be.
Benim sıram.
Yani tekerleğimizi takalım.
Tekerleğe bak.
Ay tekerleğimiz nasılmış?
Oha bizim bir tane daha mı tekerleğimiz?
Aa, bu güzeldi.
Yok. Kırmızı daha güzeldi.
Aa, bu muydu?
Evet bu galiba. Evet bu.
Ver.
Dur bir. Çıkalım.
Bana ne?
Hiç bize araba sormuyor. Hep tekerlek soruyor.
Bas.
Ne bas? Bir şey yap. Geçer misin? Altıncısın.
O birinci oldu lan. Yusuf dikkat et oralarda. Düşebilirsin. Ya Yusuf sen pro mu oynadın? Altıncıydı şimdi.
Oynamadın.
Aa.
Hani oynadı? Ben o taşlara bile takılmadım. Bebek takıldı o taşlara.
Ya. Birinciliği ele almaya çalışıyor. Gel bakalım sen. Lan ne yaptın?
Birincisin. Ben göremiyorum.
Birinciyim.
100 TL'mizi de buradan alıyoruz.
Dur bir yeni renk gelebilir dur. Heh, gelmedi. Sonra gelecek.
Dur yükselteyim.
Yükselt.
Hadi. Hadi.
Hadi be.
Hadi.
<gasps> Oo! Bu ne?
Olalım.
Aa, hani bunu almak istiyordum.
Hayır. Oo, bunu alsaydık. Ama bunu alalım. Oo.
Ya bu ne ya? Bu araba ne ya? İğrenç galiba. Paramızı çok biriktirelim.
Evet.
Dur bir ne var?
Ama bununla yarışmayalım. Bununla yarışalım. Evet.
Evet bu daha güzel. Bu daha güzel. Ben ne bakayım ne yazacaksın?
Şunu bir test edelim ya.
En tekerleklerde kırmızı kırmızı renk daha güzel.
Aa.
İyi ki para bir.
Ben de oynayacağım, videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş?
8 dakika oldu.
9 dakika olsun. Ay 10 dakika olsun. Az dakika olmasın.
Atlayalım arkadaşlar şu reklamı.
Yükselmiyor. Gelmedi.
Paramızı çok biriktirelim değil mi çocuklar?
Evet.
Paramız çok lazım para.
Şu arabayı bir test etmek istiyorum. Boyamızı zaten şey biliyoruz. Tekerleğimiz kalsın tamam.
Değiştirme abi.
Tekerlek yani yeni bu değil.
Bas gaza.
Bas gaza Eymen, bas gaza.
Bas gaza ne yapıyor?
Hadi.
Kim tutar seni? Bas gaza.
Onlar en iyi düşmanlarımdı.
Hadi.
Aa, aa, çok zor. Aa, çok zordu.
Ben ikinci yanda ola.
Çok basit bence.
Bence de çok basit.
Ben niye yanıyorum?
Basmıyorsun ki gaza.
Bas Eymen, bas, bas, bas.
Böyle bas.
Oo, lan ne yaptın?
Hadi geçiyorlar.
Ya gitmiyor ki.
Hadi orada değil.
Birinciyi düşürdüm. Aa! Hadi Eymen. Lan ne yaptın? Kim kazandı?
Oha lan nasıl? Kimin ki?
İkincisi.
İkinci ya.
İkincisi.
Dur, kutu gelebilir. Oo, izleyelim.
Sarı renk de iyi.
Sarı renk iyi.
Keşke şey gelse.
İlk sarı renk geldi. Çünkü sarı tekerlek.
Yeşil renk gelseydi. Yeşil çok güzel.
Durduralım arkadaşlar. Arkadaşlar sarı rengimiz de gelmiştir. Sarı rengimiz de geldi.
Sarı rengi yapacaksın. Para basma. Para basma işte. Paramız çok az.
Tamam hadi.
Hadi dur.
Çıkıyoruz.
Arkadaşlar bu videoyu çok güzel yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve bugün arkadaşlar görüyorsunuz bir sürü mağazada bir sürü şey almadık mı?
Oo altın renk.
Bir sürü şey almadık mı arkadaşlar?
Bu tekerleğimizi de değiştirelim.
Arabadan bakalım, arabadan var. Renkten tekerlekten var.
Tekerleğimiz.
Renkten de var.
Tekerleğimiz.
Bundan bakalım, bu ne?
Ne?
Nedir?
Bundan da var. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi siz de görüşürüz deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.